Sevgili Oğlaklar ve bilhassa da sevgili yükselen Oğlaklar, Haziran iki bin yirmi iki yorumlarına hoş geldiniz efendim. Klasik hatırlatmayla başlayacağım. Öngörüler daima yükselen burca göre yapılır. Dolayısıyla bir yükselen oğlaksanız tam olarak doğru adrestesiniz. Evet sevgili yükselen oğlaklar, Ay'a Merkür Retrosu'nun finaliyle başlıyoruz. üç Haziran'da Merkür Retrosu nihayet bitiyor. Fakat finalini yirmi altı derece Boğa burcunda yapacak. Yani Algol sabit yıldızı üstünde, şeytan yıldızı üstünde. Dolayısıyla üç Haziran civarı dikkatli olun, bir kriz yaşanabilir. Özellikle ikili ilişkilere çok dikkat edin. Gelelim Güneş'in geçişine. Evet, yirmi bir Haziran'a kadar Güneş İkizler Burcu'nda olacak. Yani altıncı evinizde olacak. Bu da demek oluyor ki altıncı ev konuları ön plana çıkacak. altıncı ev deyince aklımıza ne geliyor? İş ortamınız, kariyeriniz, günlük plan program yönetiminiz, ev hayvanlarınız ve sağlığınız. Demek ki çok çalışıp yorulacağınız bir ay. yirmi birine kadar sürekli çalışacaksınız. Müthiş yoğun gündemler var. Bunlar son derece dikkat çekiyor. Ama bazılarınızın aradığı işler olabilir. İş konusunda güzel haberler gelebilir. Bu anlamda gayet olumlu olabilir. Çalışmayanlar da evinizdeki bütün işlere yetişebildiğiniz, planlı programlı hareket edebildiğiniz bir dönem olacaktır. Ama yoğun olacaksınız, onu söyleyebilirim. Sağlığınıza odaklanabilirsiniz. Bazılarınızın sağlığında bir hassasiyet olabilir. Sağlığınıza dikkat edin lütfen. Ve altıncı ev hayvanlar evidir. Hayvanlarınızla ilgili gündemler dikkat çekebilir. Belki de bir hayvan edinmek istiyorsunuz. Tabii ki hayvan edinecekseniz de sokaktan ya da barınaklardan lütfen hayvanları almıyoruz, satmıyoruz. Hele hele onları asla zehirlemiyoruz. Değil mi efendim? Evet. Şimdi on dört Haziran'da bir dolunay var. Dolunay bir yay dolunayı. Yay burcunda bir dolunay gerçekleşiyor. yirmi üç derece yay burcunda. Yay burcu sizin sırtınızı döndüğünüz ev değil mi haritanızda? Birinci eviniz Oğlak, ikinci ev Kova, astrolojik sırayla gider ve on ikinci evinize de Yay burcu gelir. Ve orada bir dolunay gerçekleşiyor. Dolunayın ışığı on dört Haziran civarı on ikinci ev konularını aydınlatıyor. Şimdi kontrol dışı bir evden bahsediyorsak demek ki kontrol dışı bir gelişme olacaktır. Bazılarınızın iş hayatında bazı kayıplar olabilir. Kontrol dışı gelişmeler, bir tatsızlık olabilir. Aman dikkat, bir iş kaybı olabilir. Ya da iş ortamınızda bir takım değişiklikler olabilir. Ne bileyim bir iş arkadaşınız gider vesaire. Hani bu tarz konular olabilir. Bunlara dikkat. Tabii ki ruhsal anlamda çok daralacağınız bir dolunay. Kafayı bir sürü şeye takacaksınız. Hem fiziksel hem ruh sağlığınıza dikkat etmeniz gerekiyor. Onu söyleyebilirim.
Birinin bir düşmanlığını fark edebilirsiniz. Birinin bir maskesi düşebilir. Kontrol dışı bir gelişme olabilir. Bu dolunay sizler açısından biraz zorlu bir dolunay olabilir. Onu açık açık söyleyeyim. yirmi bir Haziran itibariyle Güneş Yengeç Burcu'na girecek. Bu da demek oluyor ki karşıt evinize, değil mi? Birinci ev Oğlak, karşıt eviniz Yengeç. yirmi bir Haziran itibaren, yirmi bir Haziran itibariyle Güneş Yengeç Burcu'na giriyor ve odağınızı ikili ilişkilere yönlendiriyor. Klasik astrolojide yedinci ev evlilik evidir. Ortaklıklar evidir ama her türlü ikili ilişkiyi de anlatır. Demek ki odağınız ikili ilişkilerde. Kiminiz ne bileyim bir ilişki kovalıyor. Hayatına birini almaya çalışıyor. Bir ilişkisini düzeltmeye çalışıyor yirmi birinden sonra. Ya da evliliğinizde odağınız, belki çocuk konuları var. Ya da eşinizden gelecek olumlu haberler var. Bu anlamda olabilir. İş ortaklıklarınızda odağınız. Yedinci ev tabii ki davaları anlatır. Bazılarınızın mahkemelik davalık konuları da olabilir. Bunlar da son derece dikkat çekebilir açıkçası. Evet efendim, Mars'a bakalım. Ay boyu Mars Koç burcunda olacak. Yani sizin doğum haritanızda dördüncü evinizde olacak. Yükseleninize kare açı yapacak. Demek ki mücadele konularınız dördüncü ev konuları. Dördüncü ev konuları da aile, ev, yuva konularıdır. Ailevi ilişkilerdir. Ayrıca malınızı, mülkünüzü ilgilendiren bir alandır dördüncü ev. Demek ki ayın tamamında odağınız, mücadeleniz, ailevi ilişkilerde, ailevi konularda ve yaşam alanınızı, evinizi ilgilendiren konularda. Aile yaşantınızda bazı gelişmeler olabilir. Bir anlaşılamayan, uzlaşılamayan bir konu olabilir. Ailede bir sağlık konusu olabilir. Dikkat edin lütfen. Ve belki de bir taşınmak istiyorsunuz, yer değişikliği istiyorsunuz, bir mülk konunuz var. Bunlar da son derece dikkat çekebilir açıkçası. Ay boyu Venüs gezegeni beşinci evinizde olacak. Yani dost burcunuz Boğa burcunda olacak. Güzel, yükseleninize üçgen açı yapacak, destek açısıdır. Ve beşinci evde bir ara Uranüs'le kavuşacak. Yani Venüs-Uranüs kavuşumları olacak. Şimdi beşinci evin konuları geniştir ama her şeyden önce aşkı anlatır. E Venüs de bir aşk gezegenidir. Demek ki aşk anlamında güzel bir destek var sevgili yükselen oğlaklar ay boyu. Bu son derece dikkat çekiyor. Bazılarınız çapkınsınız. Yeni ilişkilere yelken açıyorsunuz ya da halihazırdaki ilişkinizi güzelleştiren bir Venüs geçişi yaşayacaksınız. Tabii ki beşinci ev çocuklar evidir. Çocuklarınızdan gelecek haberler, çocuklarınızla beraber vakit geçireceğiniz bir ay olabilir. Belki de bazılarınızın hamilelik konuları olabilir. Bu anlamda da güzel olabilir. Yaratıcı, kreatif yönler anlamında muhteşem bir besleyici. Eğer güzel resim yaparım, tasarım yaparım, fotoğraf çekerim, ne bileyim bir takım yaratıcı yönleriniz varsa Venüs burada son derece güzel bir destek olacak gibi duruyor. Finansal konular açısından da olumlu çünkü beşinci ev yatırımlar evidir ve Venüs finansal yatırımlar anlamında çok hoş bir destek sunacak size. Fakat Venüs-Uranüs kavuşumu var.
yedisi ila on beşi arasında ve bu kavuşum tabii ki biraz alengirli bir kavuşum. Niye? Çünkü bir kere genel etkisinden bahsedeyim. Yani on iki burcu da kapsayan etkisinden Venüs ilişkilerdir. Uranüs de sıra dışılık, aniliklerdir. yedisi ila on beşi arasında aşk hayatınızda beklenmedik bir gelişme olabilir, ani bir kopuş olabilir ya da çizginizin dışında bir ilişkiye de çekilebilirsiniz. Hiç belli olmaz bu işler benden demesi. Onun dışında özelinizde baktığımızda hamileler dikkat etsin, düşüklere biraz açık olacağınız bir dönem olacaktır. Onun dışında yine özelinizde Venüs terazinin onuncu evinizin de yönetici gezegeni olduğuna göre kariyer ilişkilerinde bir anilik, bir sıkıntı olabilir ya da ailevi ilişkilerde bir gerginlik olabilir. Buna da lütfen çok dikkat edin sevgili yükselen oğlaklar. Evet, Jüpiter Koç burcuna girdi. Dördüncü evinize, aile, ev, yuva konuları, mülk konularının içerisine. Bakalım size etkileri neler olacak? Bununla ilgili çok detaylı bir yayınım var. Lütfen ona bir göz atın. Bir izleyin bakalım sizi neler bekliyor. Bu yayının sonuna ekleyeceğim. Evet efendim, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yepyeni yayınlarda görüşmek ümidiyle en derin sevgi ve saygılarımla.